Ne Haberler kanalından herkese selamlar değerli izleyiciler. Temmuz ayı enflasyon rakamları açıklandı. Açıklanan rakamlara göre Temmuz ayında enflasyon bir önceki aya göre yüzde dokuz nokta kırk dokuz arttı. TÜİK tarafından açıklanan resmi rakam, yani daha memurlara ve emeklilere yapılan zam ilk aydan erimiş oldu. Peki memurlar ve emekliler yılbaşında ne kadar zam alacak? Şunu açıklayalım. Haziran ayı enflasyonu düşük çıkmıştı. Çünkü Haziran ayı enflasyonundan sonra Temmuz ayında memurlara ve emeklilere zam yapılacaktı. Ancak bütün zamlar Temmuz ayında yapıldı ve Temmuz ayı enflasyonu çok yüksek çıktı. Konuyla ilgili olarak sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun emekliye enflasyon farkının yılbaşına kadar tahmini olarak yüzde elli sekiz seviyesinde olacağını aktardı. Bunu örnek olarak da geçtiğimiz yıldaki enflasyon rakamlarına e, örnek olarak gösterdi. Şöyle aktaralım, muhtemelen e, Temmuz ayı yüksek çıktı. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında da ortalama olarak yüzde iki üç civarında bir enflasyon artışı olabileceği tahmin ediliyor. Ve bütün bunların neticesinde de yılbaşında memura ve emekliye enflasyon farkı olarak yüzde elli sekiz ödenebileceği kulislerde konuşuluyor. Tabii ki yeterli mi değil, ancak şunu da belirtelim. Ee, önümüzdeki yıl Mart ayında yerel seçimler var. Yine hükümet yerel seçimlerden önce kesenin ağzını açabilir. Ancak bu tamamen kısır döngüye dönmüş durumda. Öncelikli olarak hükümetin mutlaka enflasyonu düşürmesi gerekiyor. Enflasyon cebimizdeki hırsız, ne kadar artış yapılırsa yapılsın açıklanan enflasyon rakamları çarşı pazardaki enflasyon rakamlarını yansıtmıyor değerli izleyiciler. Maalesef her geçen gün alım gücümüz düşmeye devam ediyor. Enflasyonun çok daha üzerinde büyük bir refah payı verilerek emeklilerin, memurların rahatlatılması gerekiyor.